Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, geçen derste enzertehum emlem tunzirhum cümlesinin kelime tahlilini okumuştuk. İşte o tahlilden sonra Üstad Hazretleri şöyle buyuruyor. Ve alem ba'de hazat tahlil. İşte yukarıda yaptığımız, önce yaptığımız tahlilden sonra şunu bil ki inne mecmu hazil aye ila ve lehum azabun azim. Ve lehum azabun azim cümlesine kadar, yani innellezine keferu sevan aleyhim enzeltum em lem tunzirhum, bu ayetin toplamı ta ve lehum azabun azim, yani ikinci ayetin sonuna kadar sikat sevk edilmiş. Yani bu iki ayet sevk edilmiştir. Ne için sevk edilmiş? Muşiraten, şuna işaret etmek için sevk edilmiştir bu iki ayet. Yukudiha ila takbihil kufri ve terzilihi, küfrün rezil bir şey olduğuna işaret etmek ve küfrün pis bir şey olduğuna bütün bu iki ayet bütün kayıtlarıyla, yani bütün gramer hususiyetleriyle ve bütün belagata dair ince nükteleriyle, lataifleriyle bu iki ayet küfrün pis bir şey olduğunu ve rezil bir şey olduğunu ifade etmek için sevk edilmiştir diyor. Ve tenfiri minhu, ve küfürden sakınmaz gerektiğini, ondan nefret etmek gerektiğini ifade etmek için sevk edilmiş bu iki ayet. Ve tenhi eddımniyi anhu, ve aynı zamanda zımni olarak küfürden nehyi ifade etmek için sevk edilmiş. Ve tezlili ehlihi, ve o küfrün ehlini, yani kafirleri zelil etmek için bu iki ayet sevk edilmiş. Ve tescil aleyhim, ve onları tescil etmek, kayıt altına almak için, yani onları ilan etmek için, onların rezil rüsva şahsiyetler olduğunu, onların ahmak şahsiyetler olduğunu ifade etmek için, onu tescil etmek için, kayıt altına almak için bu hikaye sevk edilmiş. Ve terhibi anhu, ve küfürden korkutmak için ve tehdidihim, ve kafirleri tehdit etmek için bu iki ayet sevk edilmiş. Yani bu hakikati işaret etmek için bu hikaye sevk edilmiş. Munadiyeten, aynı zamanda şunu ilan etmek için, şu hakikatleri ilan etmek için bu iki ayet sevk edilmiş. Bir kelimatiha, bütün bu iki ayetin kelimeleriyle beraber bi enne fil kufri mesaibe azimeten, küfürde büyük musibetler olduğu ve fevate ni'emi cismiyetin, Ve küfürde cismi, cismani nimetlerin elden kaçtığını ilan etmek ve tevellüde alâmin şedidetin ve küfürden şiddetli elemlerin, acıların, sıkıntıların ortaya çıkacağını, doğacağını ilan etmek ve zevale lezaize aliyetin ve yüksek lezzetlerin kaçacağını, yok olacağını haber vermek için bu hikayet sevk edilmiş. Musarrihaten ve aynı zamanda şunu açıkça ilan etmek için cümleha, bu hikayetteki bütün cümleleriyle şu hakikatleri açıkça ifade etmek için bu hikayet sevk edilmiş. Biyennel kufra ehbesul eşyai ve edarruha. Küfür her şeyin en çirkini ve en zararlısı olduğunu ifade etmek için bu hikayet sevk edilmiş. Peki bu manalar nereden çıktı? Burada açıklama geldi. İz çünkü eşare bilafsi keferu bedele lem yu'minu. Zira diyor Üstad Hazretleri burada innellezine keferu dedi. Yani keferu lafzını kullandı. Lem yu'minu yani iman etmediler. <clears throat> Lafzını tercih etmedi. İle ennehum bi ademil iman şu manı ifade etmek için vaka'u fi zulmetil kufri. Bunlar imanı kabul etmemekle beraber küfür karanlığına düştüler. Ellezi bu küfür karanlığı ise huve musibetun tufsidu cevhere ruhu, insanın ruhu cevherini yani istidatlarını fesada boğan bir musibettir. Ve eydan huve ma'dinul elemi. Aynı zamanda küfür karanlığı bütün alemlerin yani bütün elemlerin, bütün acıların kaynağı, maden olduğunu ifade etmek için burada kefer dedi, lem yu'minu demedi. Ve bilafsi la yu'minune bedele la yetrikunel kufre. Ve burada la yu'minune dedi birinci ayetin, yani bu hatemallahu affen innellezine keferu ile başlayan sonunda ne dedi? La yu'minune dedi. La yetrikunel kufre demedi. Böyle bitmedi yani ayet. La yu'minune dedi. Neden la yu'minune yani iman etmediler dedi de la yetrikunel kufre küfrü terk etmezler demedi. İle ennehum ma tilkel hasareti sakate min eydihim el imanu. İşte bu kafirlerin bu hasaretle beraber <clears throat> ya hasaret ne burada? Tabii ki imanı kaybetmek. Sakate min eydihim el imanu. Ne yaptılar? Bu hasaretle beraber bunların elinden iman nuru, iman hakikati düştü. Ellezi bu iman hakikati ki huve menba'u cemiyel saadeti, yani bütün saadetlerin, bütün mutlulukların, sururların kaynağı, madeni tabii ki bu imandır.
Dolayısıyla bunlar ne yapmış oldu? Yani la yu'minu diyerek imanı kaybettiklerini, o kaybetme neticesinde bunların ki iman bütün mutlulukların kaynağıdır. Bütün bu mutlulukları kaybettiğini, böyle bir hasarete uğradıklarını ifade etmek için burada la yu'minune kelimesini, terkibini kullandı. <clears throat> Ve bilafzi hatamallahu ala kulubihim ve hatamallahu ala kulubihim lafzıyla da, yani ne demektir hatamallahu ala kulubihim? Allah onların kalplerinin üzerini mühürlemiştir demektir. İla ennel kalbe vel vicdan, şu hakikati ifade etmek için kalp ve vicdan ellezi, bu kalp ve vicdan ki hayatuhu ve ferah, insanın hayatı ve ferahıdır ve sururu sururudur, mutluluğudur ve kemalatuhu kemalatıdır. Bitecilli hakaikil ilahiyeti bi nuril iman, iman nurunun nuruyla beraber ilahi hakikatlerin tecelli etmesiyle ne olur? Yani bir kalbe ve vicdana iman nuru girmesiyle orada ilahi hakikatler tecelli eder. Dolayısıyla o insanda kemalat, mutluluk, ferah, hayatına hayat gelir yani. Ba'dema keferu, işte bu hakikatten sonra, bu gerçekten sonra bu kafirler küfredince sara, bunların kalbi, vicdanı şöyle oldu. Kel bina'il mevhuşi el gayri el mamuri, adeta harabe, vahşi bir bina gibi oldu. Terk edilmiş bir bina gibi oldu. El meşhuni bil mudarrati vel haşerat, yani haşerelerle zarar veren mahluklarla dolu, imarsız, terk edilmiş bir bina gibi oldu bunların kalbi ve vicdanı. Feukfile ve umhile, ardından da böyle olunca da bu insanlar küfrü tercih edince kalpleri böyle vahşetle, kinle, hasetle, kötülükle, şerle dolu olunca ne oldu? Artık o kalpte imana dair, iyiliğe dair, hasenata dair, güzelliğe dair bir şey kalmadı. Böyle olunca da ne oldu? Ukfile ve umhile ala babi. Bu kalbin kapısı kapatıldı ve üzerine mühür vuruldu. Li yüçtenibe, ta ki o kalpten ne yapılsın? İçtinab edilsin, çekinilsin diye. Ve turike mufavveden lil ekaribi vel efâgi, ve aynı zamanda o kalp ne oldu? Akreplerin ve yılanların yuvası oldu. Ve bilafsi ve ala sem'ihim, ve ala sem'ihim lafzına gelecek olursak, yani ala sem'ihim kalpleri üzerine mühür vurulmuştur demektir. İla fevati ni'metin azimetin sem'iyetin bisevil küfr. Küfür sebebiyle büyük işitmeye dair işitsel nimetlerin elden kaçtığına ifade etmek için ala sem'ihim dendi. İz zira el sem'u min şeyni, yani işitmenin şöyle bir özelliği vardır. İza istekarra halfe simahihi nurul iman ve istenede ileyhi, yani bir kulağa iman nuru yerleşince ve iman nuru o kulağa destek verilirse el ihtisasu bindai kullil alem, ne ortaya çıkar? O kulak sahibinde kainattaki bütün tesbihatları, bütün nidaları hissetme özelliği çıkar. Ve fehmu eskare ve kainattaki bütün zikirleri anlama hakikati ortaya çıkar o kişide. Ve sem'u siyahil kainati ve kainattaki bütün bu zikirleri, bu tesbihatı işitme özelliği çıkar. Ve tefehhumu tesbihatiya ve kainatın yaptığı tesbihatı anlama hususiyeti çıkar o kişide. Hatta öyle ki inne sem'a le yesma'u, hatta öyle ki kulak öyle bir işitir ki min <clears throat> neler işitir, şunlar işitir. Açıklama mini geldi. Min terennümati hubutir rihi, yani rüzgarın esmesinde bile ilahi terennümleri, mırıltıları işitir. Yani zikirleri, tesbihleri işitir. Ve min nearati radil gaymi ve bulutlarda meydana gelen o gök gürültüsünden, o gürültünün çıkarttığı seslerden ilahi ne yapar? Zikri duyar. Ve min nagamati envacil bahri ve denizin dalgalarındaki ortaya çıkan o seslerden ilahi nameleri işitir. <clears throat> Ve min sarahati daktakatil haceri ve taşların birbirine vurmasından, birbirine çarpmasından ilahi zikri duyar. Ve min hezehati nuzulil materi ve yağmurun yağmasından meydana gelen o yağmur damlacıklarının, o katrelerin seslerinden ne yapar? İlahi, lahuti zikirleri, tesbihleri işitir. Ve min seceati gınâil tayri kelamen rabbaniyen ve kuşların ötüşmelerinden Rabbani sesler, kelamlar işitir. Ve yefhemu tesbihan ulviyen ve böylelikle kişi ne yapar? Ulvi tesbihleri anlar. Kennel kainata, sanki kainat o kişi için şöyle olur. Musiki yetun azimetin lehu, sanki kainat onun için büyük, azim bir musiki gibi olur.
Tüheyyicu fi kalbihi, kalbini şöyle heyecana getirir. Huznen ulviyen ve işkan ruhaniyen, kalbinde ruhani bir aşk ve hüzünlü ulvi ve ulvi bir hüzün meydana getirir onun kalbinde, o kişinin kalbinde. Feyahsenu bi tezekkurul ahbar vel enisi, daha sonrasında daha önce kendinden önce vefat etmiş olan ünsiyet ettiği dostların ve akrabalarını hatırlamaktan gelen böyle ulvi yüksek ruhani bir hüzün alır. Feyekunul huznu lezzeten. Sonrasında bu hüzün lezzet olur o kişi için. Yani bu hüzün yerini lezzete bırakır. La bi ademil ahbab feyekunu gammen. Yani o kendinden önce ve vefat etmiş olan, <clears throat> ünsiyet peyda etmiş olduğu o ahbapların ebedi ayrılıktan meydana gelen o sonsuz gam değil, aksine bu ayrılığın muvakkat geçici bir ayrılık olduğunu hatırlar, zikreder. İşte o hüzünden sonra bu zikirle beraber o kişinin kalbinde ne olur? Böyle bir o hüzün yerine lezzeti bırakır. Ve ezleme zalike sem'u, işte eğer bu sem, yani bu işitme, kişideki bu hakikatte işitme özelliği bil kufr, küfürle karanlığa bürünürse, yani hakikatlerden, o kulak hakikatlerden koparsa, hakikatlere kapanırsa, tamamen küfür karanlığı o kulağa hakim olursa, sara esamme min tilkel esfatil lezzeti, o kendisine ilahi lezzet veren, ruhani lezzet veren bütün o seslere ne yapar? Kör olur, sağır olur. Ve la yesma'u minel kainati illa niyahatil matemi, ve aynı zamanda kainattan ancak matemin bağırıltısını, iniltisini işitir. Ve neayatil mevti, ve ölümün iniltilerini işitir o kulak. Fela yulqi fil kalbi illa gammel yutme. O kalbe ancak yetimlik gammı, kederi düşer, atılır. Yani ademil ahbab, yani ondan önce vefat etmiş olan ahbapların ebedi ayrılıkları o kalbe ne yapar?
Ebedi bir hüzün, acı verir. Ve vahşetil gurbeti, yani yalnızlık vahşeti o kalpte meydana gelir, o kalbe hakim olur. Yani ademil maliki vel müteahidi, yani kendisine taaddüt, cenneti taaddüt edecek birisinin olmaması ve kendisine malik, kainata malik olmayacak birisinin olmamasından meydana gelen o tahayyülle beraber o kişide vahşet, gurbeti meydana gelir. O kalpte fe binaen ala haza sır, işte bu sırra binaen, yukarıda zikredildiğim bu sırra binaen ehalle şer'u ba'del esfati, şeriat bazı sesleri helal kılmıştır. Ve huve, bu sesler ise ma heyyece işkan ulviyen ve huznen aşıkiyen. Bu sesler insanda, insanın kalbinde ne meydana getirir? Ulvi aşk ve ulvi ve yüksek aşka dair hüzün meydana getirir. Yani bu tür seslere, bu tür musikilere de üstad şeriat helal demiştir. Yani insanın ruhunda, kalbinde ruhani ve ulvi aşk meydana getiren, ruhani hüzün ve aşk meydana getiren seslere, müziklere şeriat cevaz vermiştir diyor. Ve harrame ba'daha, ve bazı müzikleri de haram kılmıştır. Ve huve ma entece iştihae nefsiyen ve huznen yetemiyen. Bu tür müzikler ise insanın ruhunda, nefsinde, böyle insanın ruhunda, insanın kalbinde, insanın kendisinde böyle nefsani iştahlar, nefsani istekler ve yetimliğe dair böyle başıboş hüzünler meydana getirir. İşte şeriat da bu tür müziklere de diyor, müzikleri de haram kılmıştır. Ve malem yurike şer'u, ve şeriatın sana göstermediği, yani hükme bağlamadığı müziklere gelecek olursak, fe meyyizhu bi tesiri fi ruhike ve vicdanike, sen de diyor o tür müziklerin senin kalbinde, vicdanında, ruhunda meydana getirdiği tesirden yola çıkarak o müziklerin helal mı haram mı olduğunu artık sen diyor hükme bağla, kararını ver. Bu mesele devam edecek inşallah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.